Ömer!
Arkadaşlar, civardaki Türkmen köyüne bir saldırı olmuş. Şehitlerimiz var, yaralılarımız var. İvedi bir şekilde oraya intikal etmemiz gerekiyor.
Defne? Kızım ne oldu?
Boyan.
Defne ne oldu? Defne. Defne.
Ömer çatışma, çatışma çıkmış. Ömer, Ömer gitti.
Kızım.
Çatışmaya gitti.
Tamam. Tamam kızım, tamam. Gel. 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 Gelin, gelin. Su, su alın.
Ne oldu? Kızım. Ne konuştunuz?
Tamam.
De bir şey. Desene. De hele ne konuştunuz?
Kapatmam lazım dedi telefonu. Sonra telefon kapanmadı. Arkadan bir tane askerin sesi geldi. Çatışma çıktı. Çatışma çıktı dedi. Ömer'i çağırdı. Ömer, Ömer gitti anne. Ömer çatışmaya gitti.
Defne. Allah'ım sen yardım et.
Kızım, hemen telaşlanma hele. Onlar asker. Allah yardımcıları olur. Evlatlarımız aslanlar gibi mücadele ederken biz de dualarımızı eksik etmeyeceğiz.
Ama kızım bak sen, sen sakin olacaksın. Sen güçlü duracaksın.
Defne, ağlama kızım. Bir daha da başını önüne eğme. Dirayetli ol. Gururlu ol. Bizler gözyaşlarımızı sadece içimize akıtırız. Değil mi Vildan? Şimdi ağlama zamanı değil. Vakit dua vaktidir.